Bolu Gölköy Su Ürünleri Üretim Tesisinde üretilen sazan balıkları, Bolu'nun yanı sıra farklı illerdeki baraj, göl, gölet ve akarsulara salınarak popülasyonun devamlılığı sağlanıyor. Tarım ve Orman İl Müdürlüğü'ne bağlı tesiste su kaynaklarının balıklandırılması projesi kapsamında bu yıl içerisinde beş milyondan fazla yavru pullu sazan üretildi. Son üç yılda yapılan üretimle sekiz milyon balığı suyla buluşturan tesiste Tarım ve Orman Bakanlığı hedefleri doğrultusunda iki bin yirmi dörtte nesli tükenme tehlikesi altındaki Mersin balığı yetiştirme denemeleri yapılacak. Tarım ve Orman İl Müdürü İzzet Murat, üç sezondur tesiste üretilen sazan balıklarının birçok ildeki baraj, göl, gölet, nehir ve derelere gönderildiğini belirtti.
Tesislerdeki amacımız e, sazan balığı üreterek e, ilimizdeki ve e, ülkemizdeki barajlara, göletlere, nehirlere, akarsulara e, amatör olta balıkçılığının yaygınlaştırılması amacıyla e, balıkları üretip oralara bırakmak. E, yani sosyal bir proje. Herhangi bir gelir getirici bir şey yok. E, ticari bir özelliği yok. E, ürettiğimiz balıkları biz e, bağlı bulunduğumuz e, illerdeki göletlere, barajlara bırakılmak üzere il müdürlüklerimize teslim ediyoruz.
Projenin gelir amacı taşımadığına dikkati çeken Murat, iki bin yirmi üç hedeflerine ulaştıklarına da değindi. Yeni sezon hazırlıklarına başlayacaklarını belirten Murat, gelecek yılda beş milyon hedefini yakalamaya çalışacaklarını dile getirdi.
E, bu ülke hedefimiz bakanlık olarak e, il müdürlüğümüzün e, hedefi beş milyon adet yavru sazan balığı üretmekti. Bu hedefimizi gerçekleştirdik. E, dün akşam itibariyle son hasadımızı yaparak bugün itibariyle iki tane ilimize, Karabük ve Bartın illerimize balıklarımızı teslim edeceğiz. Ee, Bakanlığımız tarafından bize e, kendi ilimiz hariç sekiz tane il bağlanmıştı. Ankara, Eskişehir, Kocaeli, Sakarya, Bartın, Kırıkkale, Karabük e, ve bu illere belli sayılarda balık vermemiz e, programa alınmıştı. Biz bunları şu ana kadar verdik. Dediğim gibi bugün de son iki tane ilimize, Bartın ve Karabük'e balıklarını teslim edeceğiz ve kendi ilimizdeki yine bakanlığımızın belirlemiş olduğu noktalara da kendi balıklarımızı biz kendi ekiplerimizle beraber bugün bırakacağız.